Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli öğrenciler, değerli izleyiciler, şimdi Bulûğu'l-Merâm isimli kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. En son sehiv secdesiyle alakalı ve diğer secdelerle alakalı bahse gelmiştik. Evet, şimdi okuyalım. Gerekli açıklamalarda inşallah birlikte yapalım. İlk hadisimiz Abdullah bin Buheyne'den rivayet ediliyor. An Abdullah ibn Buhaynete radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Abdullah bin Buhayne'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam salla bihimuz zuhra, onlara öğle namazını kıldırdı. Fekâme fir rek'ateynil ûleyeyni, ilk ikinci rekatta kalktı velem yeclis, oturmadı. Yani ikinci rekatta oturmadı. Fekâmen nâsu ma'ahu, insanlar da onunla birlikte kalktı. Hatta izâ kadas salate, ta ki namazı bitirince ventazara nâsu teslimehu, insanlar selam vermesini beklediler. Ama kebbera ve huve calisun, oturduğu halde o tekbir getirdi. Ve secede secdeteyn, iki secde yaptı. Kable en yusellime, selam vermeden önce. Sümme selleme, sonra selam verdi. Ahracehu es-seb'atu, 7 hadis alimin hepsi bunu rivayet etmiş. Yani kütüb-i sittenin hepsi artı Ahmet bin Hanbel. Ve hâzâ lafzul Buhari, bu da Buhari'nin lafzı. Ve fi rivayetin li Müslim'in, Müslim'e ait olan bir rivayette şöyle geçiyor. Yukebbiru fi kulli secdetin ve huve calisun. Her secde için oturduğu yerde tekbir getiriyordu. Demek ki iki rekat, iki secde yaptığı zaman her secde için ayrı tekbir getiriyor. Ve seceden nasu ma'hu, insanlar ona secde ettiler. Mekâne mâ nesiye minel culusi, oturmaya dair unuttukları o yerin o yere karşılık, onun yerine, yani oturmayı unuttular ya ikinci rekatta, ona karşılık, onun yerine, o oturmanın yerine, unuttuklarının yerine ne yapmış oldular? İki secde yapmış oldular. Evet, bununla alakalı ne paylaşacaksınız? Zaten sehiv secdesi konu. Belki detaylanacak ama diğer hadislerde. Evet, buyurun.
Hocam bu hadis-i şerif bizlere unutarak ilk oturuş terk ettiğimiz zaman bunun sehiv secdesiyle namazın tamamlanacağına delildir. Mezheplere baktığımızda Hanefilere göre sehiv secdesi vaciptir. Malikilere göre sünnettir. Şafii ve Hanbelilere göre ise bazen vacip, bazen ise sünnettir. Hatta Hanbelilerden bazı hükümlerinde mübah olan yerlerde vardır hocam.
Bir de bu hadis-i şerifimizin başka bir delalet ettiği nokta sehiv secdesi selamdan evvel yapıldığını Efendimiz bizlere göstermiş. Bu bab başlığı altındaki hadislerin diğerlerinde selamdan sonra yapılan sehiv secdelerine de gelecek. Ama bu hadis-i şerifte selamdan önce de sehiv secdesini yapabileceğini bize göstermiştir hocam.
Evet. O konuyu zaten diğer hadise gelince açıklarız inşallah. Hani hangi mezhepler selamdan önce veriyor, hangileri sonra orada görürüz inşallah. Burada
Bir de bu hadis-i şerifte hocam İmam sehiv secdesi yaptığı zaman cemaatin de ona uyması gerektiğini görüyoruz hocam. Bu hüküm de bu hadis-i şeriften çıkmış.
evet, Şafiilerin sanırım farz namazlarda ve nafilelerde sünnet olduğuna dair bir rivayet de ben okumuştum. Yani bu sehiv secdesini yapmak her ister farz olsun ister nafile olsun oralarda sünnettir diye. Bir de burada Ehl-i Beyt mezheplerinden bir hadi var. Hadeviye mezhebi. Onlara göre farz namazlarda sehiv secdesi vacip ama nafilelerde müstehap diye böyle bir eklemede yapmış olalım. Peki diğer hadise başlayalım. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, Ebu Hureyre'den rivayet edildi. Dedi ki sallen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ihda salateyil aşiyyi, iki öğle ve ikindi namazından birisini. Şimdi burada salateyil aşiyyi dediği öğle veya ikindi namazından birisi. Veyahut da kimisi de diyor ki bazı şerhlerde ikindi veya akşam namazı var ama akşam namazı olması çok kabul edilmiyor. Burada öğle veya ikindi namazından birisini. Ravi şek etmiş burada. Acaba öğle miydi, akşam ikindi miydi tam net söylemiyor ama işte öğle ve ikindi namazından birisinde Efendimiz namazı kıldı. Rekateyn, iki rekat kıldırdı namazı. Sümme selleme, sonra selam verdi. Sümme kâme ila habeşetin fi mukaddemil mescidi. Mescidin önünde bulunan bir ahşap bir şeye yaslandı, kalktı, orada durdu. Fe vada'a yedehu aleyha, elini işte o ahşabın üzerine koydu. Ve fil kavmi Ebu Bekir'in ve Umer'u. Toplum içerisinde Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma vardı. Fehaba en yukellimahu. Peygamber Efendimizle konuşmaktan çekindiler. Ve haraca ser'anun nas. İnsanların çoğu çıktı hızlı bir şekilde. Fekalu, dediler ki kusiratis salatu, namaz kısaltılmış dediler. Ve raculun yed'uhu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme zel yedeyni. Peygamberimizin kendisine zel yedeyn dediği, yani iki el sahibi dediği bir adam da dedi ki fekale, dedi ki bu adam ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, enesite em kusirat, unuttun mu yoksa namaz mı kısaltıldı?
Fekale, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki lem ense ve lem tuksar. Ne ben unuttum ne de namaz kısaltıldı. Buradaki ifade şu anlamda, yani unuttuğunu düşünmüyor. Hani şu an kendi zannıma göre unutmadım. Yani unutmadım, unutmuş olduğu halde unutmadım demesi hani bunu inkar değil. Yani bildiğime göre unutmadım anlamında. Evet. Fekale Zelyedeyn adındaki sahabe dedi ki bela, aksine kad nesite, unuttun ya Resulallah. Efendimiz de tabi bunun üzerine fesalla rek'ateyni, hemen dönüp iki rekat daha kılıyor. Unuttuğunu hatırlıyor daha sonra. Sümme selleme, sonra selam veriyor. Sümme kebbera. Bu sefer ne yapıyor? Selamdan sonra işte tekbir getiriyor. Fesecede misle sucudihi, normal secdesi gibi benzer denk nitelikte bir secde yapıyor. Ev atvale, ya da daha fazla. Sümme rafa'a ra'sehu ve kebbera. Başını tekrar kaldırıp tekrar tekbir getiriyor. İkinci secdeyi yapıyor. Bu rivayette böyle muttefakun aleyhi üzerine ittifak edilmiştir. Buhari Müslim tarafından. Ve lafzu lil Buhari'yi, lafız ise Buhari'ye aittir. Ve fi rivayetin li Müslim, Müslim bir rivayetinde ise salatul asri, ikindi namazı ifadesi geçiyor. Demek ki ikindi namazı olduğu rivayeti de var. Ve li Ebi Davud, Ebu Davud'un rivayetinde ise fekale şöyle dedi. E sadaka Zülyedeyni, bu iki el sahibi Zülyedeyn doğru mu söylüyor? Soruyor. Fe evme'u, ima ediyorlar başlarıyla, böyle yapıyorlar. Ey ne'am, evet diye böyle başlarıyla ima ediyorlar. Ve hiye fis sahihayni, Buhari ve Müslim'de ise bu rivayette lakin bilafti fekalu, fekalu ifadesi geçiyor. Feevme'u demiyorlar da fekalu, onlar da evet anlamında böyle başlarını sallıyorlar. Evet diyerek başlarını sallıyorlar. Ve fi rivayetin lehu, gene Ebu Hureyre'deki rivayet, Ebu Hureyre'de bulunan rivayette وَلَمْ يَسْجُدْ حَتَّى يَقَّنَهُ اللّٰهُ ذَٰلِكَ. Allah-u Teala kesin anlamda, kesin olarak unuttuğunu ona bildirinceye kadar secde yapmadı. Yani dönüp sehiv secdesi yapmadı. Demek Allah-u Teala ona bildirdi. Yani yanıldığını ifade etti. Evet, bu hadisle alakalı ne diyeceksiniz?
Hocam bu hadis-i şerif hakkında hadis ulemamız ve fukahamız çok fazla tartışmışlar, konuşmuşlar. Bu hadisi müzakere etmişler. Önemli bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifte namazın tamam olduğu zannıyla namazdan çıkmanın veya unutarak veya namaz tamam oldu diyerek yine konuşmanın namazı bozmayacağına delildir. Buradan selef uleması ve haleften birçok ulema bunu böyle demiş. Yani tamam olduğu zannıyla namazdan çıkmanın veya konuşmanın namazı bozmayacağını söylemiş. Hanefi, Şafi ve Maliki mezhebi de bu görüşte. Hanefi mezhebine gelince Hanefi mezhebi namazda her ne şekilde olursa olsun konuşmanın namazın bozacağını söylüyor hocam.
Bu hadis-i şerifte Zülyedeyn lakaplı bir sahabi var. İki elli. Bu sahabenin eli çok uzun olduğu için böyle bir lakap takılmış. Zülyedeyn, iki el sahibi diye. Bu sahabinin kim olduğu hakkında bazı görüşler var. Kimisi farklı ismi vermiş, bazıları farklı isim vermiş. Burada Zülyedeyn oradaki sahabenin lakabı. Bu hadis-i şerifte dediğimiz gibi namaz cinsinden olmayan fiillerin yanlışlıkla yapıldığı zaman namazın bozmayacağına delildir. Hatta bu ameller çok da olsa bunu şerhte böyle söylemiş. Yanlışlık çok da bile olsa namazı bozmayacağına delil olduğunu söylemişler ve bunu destekleyen bazı hadisler getirmişler.
Evet.
Bu hadis-i şerife baktığımıza göre sehiv secdesiyle namazın tamamlanacağını söylüyor hocam.
Evet, burada bir tek demek ki cumhura karşı Hanefiler demişler ki olmaz, ne olursa olsun herhangi bir şekilde namazın harici bir hareket, eylem, söylem namazı bozar demiş ama cumhurun görüşü sanki daha kuvvetli duruyor şu anlamda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkıyor, namazın dışında yürüyor, konuşuyor. Bu hadis de sahih bir hadis. Demek ki namazı tamamlamak maksat ya da bittiğini zannederek yapılanların bozmayacağı sanki daha uygun geliyor. Dediğin gibi ameli kesir meselesi de buradan sanki söylüyor. Senin söylediğin gibi Şafiiler işte ameli kesir olabilir.
Evet hocam.
Bu namazı bitti zannıyla hareket ettiği zaman o ameli kesir de olsa bozmaz anlamında söylüyor diyebiliriz. Peki, Allah razı olsun.
Bu hadis-i şerifin vaktiyle alakalı hocam öğle namazı diyenler de var, ikindi namazı diyenler de var. Yine burada da bir kesin bir vakit yok ama sizin dediğiniz gibi öğle ile ikindi arasına delalet ediyor bu belirtilen vakit.
Eyvallah. Allah razı olsun. Diğer hadiste وَعَنْ İmran ibn Husayn'in radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem salla bihim. İmran bin Husayn'e rivayet edildiğine göre Efendimiz onlara namaz kıldırdı. Feseha, yanıldı. Fesecede secdetin, iki secde yaptı. Sümme teşehhede sümme selleme. O secdeden sonra teşehhüd getirdi. Yani ettehiyyatü'yü okudu, teşehhüd. Sonra selam verdi diyor. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi'yu. Ebu Davud Tirmizi bunu rivayet etti ve hassenehu, Tirmizi hasen olduğunu söyledi. Vel hakimu, hakim de rivayet edip ve sahhahahu, bu hadisin sahih olduğunu söyledi. Evet, burada demek ki konuyla alakalı bir de teşehhüd meselesi gelmiş oluyor. Bununla alakalı ne diyeceksiniz? Buyurun.
Hocam bu hadis-i şerifte kastedilen yanılmanın o Zülyedeyn hadisinde geçen yanılma olduğunu söylemişler. Burada da sehiv secdesinin namazın hemen ardından yapılmasının müstahap olduğunu bizlere gösteriyor. Çünkü bu hadis-i şerife baktığımıza göre tertip ve takibe delalet ediyor. Bu da bir de dediğiniz gibi burada bu secdede teşehhüd yapıldığı da söylenmiş. Bu kadar hocam.
Evet, bu
Genel hadis olarak.
Malikilerde Bu teşehhüd meselesi var. Hanefilerde de var. Yani biz ne yapıyoruz? Secde yaptıktan sonra selam vermeden önce, değil mi?
Teşekkür.
Ettehiyyat, teşehhüd yapıyoruz. Ama diğer mezheplerde teşehhüd yapılmadığı, sadece sehiv secdesi yapıldığı söyleniyor. Teşehhüd yapılmaksızın selam verildiği secdeden sonra söyleniyor. Peki şimdi yeni hadisimize bakalım. Bu da Ebu Said el-Hudri'den rivayet ediliyor. وَعَنْ Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kal dedi ki, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle buyurdu. İzâ şekke ahadukum fi salati, sizden biri namazında şüphe ederse, felem yedri kem sallâ, kaç kıldığını bilmezse, ethelâten em erba'an, 3 mü 4 mü? Fel yatrahi şekke, şüpheyi atsın zihninden, kalbinden. Vel yebni alâ mâ isteykana, yani kesin olarak tahmin edebildiği, kesin bildiği şeyin üzerine bina etsin. Sümme yescudu secdeteyni, sonra da iki secde yapsın. Kable en yüsellime, selam vermeden önce. Fe in kâne sallâ hamsen, şayet 5 kılmışsa, yani fazla kılmışsa, şefa'ne lehu, kendisi için şefaatçi olur. O kıldığı fazlalık. Salatehu, ona işte namazına şefaatçi olur. Namazını şefaat etmiş olur. Ve in kâne sallâ tamamen, eğer tam kılmışsa kânete tergîmen lişşeytani, ne olur? Şeytanın burnunu yere sürtmüş olur. Fazladan kılmış oluyor işte. Böyle bir ne yapmış oluyor? Hani adam 5 kıldı diyelim, fazla kıldı. Kendi 5 kıldı, yanıldı, bilmedi. Bir tane daha ekleyince ne olmuş oluyor? İşte çift oluyor. Ya da tam kılmışsa o da fazla secde yaptığı için, secde ne kadar çok yaparsan şeytanın hoşuna gitmeyecek bir şey. Burnu yere sürtülmüş oluyor. Revahu Müslim'un, bunu da Müslim rivayet etti. Evet, bununla ilgili buyurun, ne diyeceksiniz?
Hocam hadis-i şerif namazında şüphe edenin yakinen bildiği rekatlar üzerine bina etmesi icap ettiğine delildir. Böylesine namazın sonunda iki tane sehiv secdesi vacip olur. Fadıl'ın dediği gibi de Cumhur ulema ve dört mezhep imamının kavilleri de böyledir hocam.
Evet. Tabii yani yakin olduğu, kesin bildiği şeyin üzerine ne yapar? Üzerine bina eder diyoruz. Evet.
Bir de hocam Hanefilerde eğer böyle bir olay ilk defa başına geliyorsa namazı tekrar kılması isteniliyor. Ama devamlı oluyorsa sehiv secdesiyle kurtarıyor diyorlar.
Evet.
Böyle bir eklem oluyor.
Tabi burada şöyle bir detay da sanki aklıma geldi benim. Bu İmam Malik, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel yani cumhur ulema, yani hepsi diyelim. Bu hani yanıldığını kesin bildiğin üzerine bina etme meselesi var ya, bunun zorunlu olduğunu söylüyor. O Ehl-i Beyt mezhebi olanlar ise yani Hadeviye özellikle orada onlar iade etmesi gerektiğini söylüyor. Ta ki kesin bilinceye kadar şüphe üzerine olmaz diye böyle bir şey söylemişler. Peki şimdi diğer hadisimize bakalım. وَعَنِ İbn Mes'ud radıyallahu anhu kal. İbn Mesud dedi ki salla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü namaz kıldırdı. Felemma selleme, selam verince kıyle lehu, dendi ki kendisine. Ya Resulallah ehadese fis salati şey'un, namazda yeni bir şey mi oldu? Kale ve mâzâki, niye ki? Yani ne ki o? Yani niye bunu soruyorsun diyor. Kalu, dediler ki salleyte keza, işte şöyle kıldın. Yani iki rekat kıldın, daha kısa kıldın. Kale fethena ricleyhi, hemen ayaklarını büktü, çevirdi yani kıbleye doğru. Vestakbel kıbleti, kıbleye döndü. Ve secde secdeteyn, iki secde yaptı. Sümme selleme, sonra selam verdi. Sümme akbele aleyna bivecihi, sonra yüzünü bize döndü. Ha demek ki namazda eksik kılma değil bu. Namazda bir yanılma var. Ya oturuşundan ya orada herhangi bir detay vermedi burada. Ama demek ki ya oturmada bir şey var. Çünkü iki rekat kılsa tamamlardı Efendimiz. O Zellideyn hadisinde öyle. Burada demek ki belki oturma konusunda unuttuğunu olabilir. Ona benzer hadisler var çünkü. Ne dedi Efendimiz? Fekale innehu lev hadese fi's salati şey'un enbe'tukum bihi. Namazda bir şey olmuş olsa ben size haber verirdim. Velakin ancak innema ene beşerun, ben de bir beşerim, insanım. Ensa, unuturum kema tensevne, sizin unuttuğunuz gibi. Fe izâ nesitu fezekkirûni, ben unuttuğum zaman bana hatırlatın. Ve izâ şekke ehadukum fî salatihi, sizden birisi de namazında şüphe ederse felyeteharra savabe, doğru olanı düşünsün, araşsın. Acaba 3 mü 4 mü işte hangisi ise onu düşünsün. Hangisi olduğuna kanaat getirirse ona göre felyutimme aleyhi, onun üzerine namazı tamamlasın. Sümmel yescud secdeteyni, sonra iki secde yapsın sehif olarak. Muttefakun aleyh, üzerine ittifak edilen bir hadistir. Ve fi rivayetin lil Buhari'yi, Buhari'nin rivayetinde ise bir rivayetinde ise felyutimme thumme yusellim thumme yescud. İşte namazı tamamlasın, selam versin, sonra secde etsin. Yani selamdan sonra secde geçiyor bu İbn Mesud'un hadisinde de. Ve li Müslim'in rivayetinde ise şu ilave var. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem secede secdete-i sehvi ba'de selam vel kelam. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sehiv secdesini selamdan ve konuşmadan, kelamdan sonra yaptı diye bir rivayet geçmiş oluyor.
Evet. Bir sonraki hadis de benzer. İsterseniz bunu da okuyayım. Ve li Ahmed ve Ebi Davud ve Nesai'yi. Bu üçünde geçen hadiste ise min hadisi Abdullah ibn Cafer'in, Abdullah bin Cafer'in hadisinden merfuan, merfu olarak şu ifade var. Men şekke fi salati, kim namazını şüphe ederse felyescud secdeteyn, iki secde yapsın. Ba'dema yusellimu, selam verdikten sonra. Ve sahhahahu İbn Huzeyme'te, İbn Huzeyme bunun sahih olduğunu söylemiş. Evet, buyurun.
Hocam burada Hanefi mezhebine göre selamdan sonra sehiv secdesi olmasını söyleniliyor. Şafii mezhebine göre ise selamdan önce. Malikilerde namazda bir eksiklik sebebiyle ise selamdan önce, fazlalık sebebiyle ise selamdan sonra, hem eksiklik hem fazlalık sebebiyle ise de selamdan önce yapılır diyorlar. Hanbelilere göre ise selamdan önce veya sonra yapılabilir diyorlar hocam.
Evet, güzel bir detay aslında bu. Aslında bütün rivayetlerde benzerleri var. Yani burada bu meselenin biraz geniş olduğu, hani rahatlık olduğu, herhangi birisine taassup etmemek gerektiğini söylüyor hadis uleması şerhlerde. Burada hatta bu konudaki işte cevazı uygulamanın da uygun olabileceği söylenmiş oluyor. İmam-ı Şafii'nin de benzer bir cevaz verdiğine dair gene rivayet var. İmam Malik gibi. Yani eğer noksan varsa önce, fazlalık varsa sonra gibi. Demek ki herhangi birisini yaptığımız zaman bununla alakalı bir sorumluluk olmayacağını görmüş oluyoruz.
Aynen.
Evet, diğer hadisimiz zaten geçelim. O gene herhalde aynı nitelikte bakalım. Ve anil Mughire ibn Şu'bete radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Efendimiz şöyle buyurdular. İzâ şekke ahadukum, sizden biri şüphe ederse, fekâme fi rek'ateyn, ikinci rekatta kalkarsa, festetemme kaimen, tam olarak doğrulursa, doğrulmuş olursa, fel yamdi, devam etsin. Yani ikinci rekatı oturmadın, ayağa tam kalktın, artık devam et, oturma daha. Tam dikeldiysen oturma. Vel yescud secdeti, iki secde yapsın. Ve in lem yestetimme kaimen, tam ayağa kalkmamışsa fel yeclis, otursun. Ve la sehve aleyhi, ona sehiv yoktur. Çünkü tam kalkmadığı için onda bir şey olmaz diye söylüyor. Revahu Ebu Davud ve İbn Mace ve Darekutniyu. Ebu Davud, İbn Mace ve Darekutni rivayet etti bu hadisi. Ve lafzu lehu, lafız Darekutni'ye ait bir senedin daifin, tabi zayıf bir senette. Darekutni'nin senedinin zayıf olduğunu söylüyor. Yoksa diğer senetlerin zayıf olduğunu söylemiyor. Evet, buyurun, bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Hocam bu hadis-i şerifte de sehiv secdesinin yalnız işte birinci oturuşta teşehhüdün terk edildiği için yapılacağına, kıyamdan dolayı yapılmayacağına dair delil olduğu söylenmektedir. Çünkü ona sehiv secdesi yoktur ibaresi bulunmaktadır. Yalnız secdelerin yeri gösterilmemiştir. Alimlerden bir cemaatin görüşü de budur. Ahmet bin Hanbel'le bazı alimlerimize göre ise kıyamdan dolayı da sehiv secdesinin yapılacağına dair bir görüş vardır. Hatta bazı rivayetlerde mesela İbn Ömer'in rivayetinde otururken kalkmak yahut ayaktayken oturmaktan başka yerlerde sehiv secdesi yoktur anlamında da bazı rivayetler vardır. Bu rivayetler çoğu işte Aleyhisselatü Vesselam'dan ve Ashab-ı Kiram'dan gelmiştir. Fakat hiçbirinde sehiv secdesinin yaptığı veya sehiv secdesinin yapılmasının emrettiği rivayet edilmemiştir.
Evet, zaten ondan dolayı mezhepler kimisi sünnet demiş ya, hani farz olmadığını söyleyenler de olmuş. Peki diğer hadisimize bakalım. Ve an Ömer'a radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'den rivayet ediliyor. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Efendimiz şöyle buyurdular. Leyse ala men halfel imami sehvun. İmamın arkasında olana sehiv yoktur. Yani kendisi imamın dışında bir yanılgıda bulunsa bile olmaz. Fe in sehel imamu fe aleyhi ve ala men halfehu. Ama imam yanılırsa hem imama sehiv secdesi düşer hem de arkasındakilere. Ravahul Bezzar vel Beyhaki bi senedin daifin. Bezzar ve Beyhaki zayıf bir senetle bunu nakletmişlerdir. Evet, bununla alakalı bir diyeceğiniz var mı?
Hocam bu hadis-i şerifte de imamın arkasındakiler yanıldığı zaman ayrıca bir sehiv secdesinin lazım gelmeyeceğine dair bir delil vardır. Ona yalnız imamın yanıldığı zaman işte cemaatin de secde lazım geleceğine dair delildir. Hanefilerle Şafilerin ve bazı alimlerin görüşü budur. Bazılarına göre ise imamın arkasındaki cemaat yanılırsa ayrıca sehiv secdesi lazımdır. Bunlar sehiv secdesi delillerinde bu bapta işte yukarıda da arkadaşlar açıkladı hocam.
Evet. Peki diğer hadisimize bakalım. Ve an Sevbane radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Efendim şöyle buyurdular Sevban'dan nakleden rivayette. Likulli sehvin secdetani ba'dema yusellimu. Selam verdikten sonra her sehiv için, unutmak için iki secde vardır. Ravahu Ebu Davud ve İbn Mace. Bunu da Ebu Davud ve İbn Mace rivayet etti. Evet, bununla alakalı ne diyeceğiz? Sanki böyle şey ima ediyor bu ne diyelim nakil. Her yanılgı, adam 3 defa yanıldıysa demek ki 6 tane bir secde yapacak acaba? Evet, bununla alakalı ne diyor alimlerimiz, şarihler?
Hocam bununla alakalı işte alimlerimiz yine sizin de dediğiniz gibi mezhepler farklı farklı yorumlar getirmişler. Mesela İbni Ebi Leyla'ya göre sehiv secdesini gerektiren sebepler çok olunca her sebep için ayrı iki secdenin lazım geleceğine dairdir. Cumhur ulemaya göre ise sebepler ne kadar çok olsa da hepsi için iki secdenin kafi geleceğini söylemektedirler. Çünkü yukarıda da Zülyedeyn hadisinde Hazreti Peygamber'in de konuştuğunu, unutarak yürüdüğünü veya selam verdiği gibi şeylerin yaptığını ama bunların sonunda da iki secde yaptığını rivayet gelmektedir. Hani fiil olarak Hazreti Peygamber bunları yaptığı için bunun daha kuvvetli olduğu söylenmektedir.
Evet zaten
Hatta ayrıca bu hadisi şerifte sehiv secdesinin selamdan sonra yapılır diyenlere de bir delil olarak gelmektedir.
evet doğru. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediğin gibi Zülyedeyn hadisi önemli burada demek ki. Yani her unutmaya secde derken yani türü ne olursa olsun yani fark etmez. Sonuçta iki secdeyle giderilir. Yani bu birden çok olsa da olur. Çünkü Efendimiz orada ayağa kalkıyor, yürüyor, konuşuyor. Evet dediğiniz gibi. Şimdi sehiv secdeleriyle alakalı kısmı bitirdik. İnşallah bir dahaki derste bu sefer tilavet secdesi var. Yani Kur'an-ı Kerim'de bulunan secde ayetleri okunduğu zaman secde yapmasıyla, yani yapılmasıyla alakalı. Bir de şükür secdesi, herhangi bir müjde geldiği zaman işte yapılan şükür secdesini, bu iki meseleyi inşallah bir dahaki derste ele alacağız. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.